Bir de çalışırken insan ona niyet etmeli. Nedir? Allah'ın emri için. Ne alakası var ya? Allah ailenin rızkını kazanmayı farz etti mi sana? Etti. Bak Allah'ın emrini yerine getirmek için gidiyorum diyeceksin. Çalışmak öyle ibadet olur. Yoksa namaz kılmıyorsan, haramlar içerisindeysen öyle bir çalışmak ibadet olmaz. Eve marketten alışveriş aldın getiriyorsun. Neye niyet edeceksin? Sadakaya ya. Bakkaldan aldın. Meyve, sebze, he? Ekmek bir şeyler aldın. Neye niyet edeceksin? Sadakaya. Siz şimdi sadakayı zannediyorsunuz. O dilenciler söylüyor ya Allah rızası için bir sadaka. Ya o da sadaka ayrı. Ama sadaka ne demektir? Allah yolunda Allah rızasını kazanmak için harcanan mal demektir. İmam Müslim rivayetidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Dinarun enfaktehu fi sebilillahi ve dinarun enfaktehu fi rakabetin ve dinarun tesaddakte bihi ala miskinin ve dinarun enfaktehu fi ehlike a'zamuha ecran ellezî enfaktehu ala ehlike. Bir para düşün diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir dinar harcamışsın. Ne? Allah yolunda. Cihada gidenlere vermişsin. Allah yolunda ilim okuyanlara vermişsin. Nereye verdiysen işte. Bir dinar düşünün diyor. Köle azat etmek için kullanmışsın. Bir dinar düşün. O da fakire miskine sadaka vermiş, ihtiyacını gidermişsin. Bir dinar düşün diyor. Onu ailene harcamışsın. E'zamuha ecran. Allah katında mükafatı en büyük olanı hangisidir? Ellezî enfaktehu ala ehlike, ehline harcadığındır. Birisi öyle yani akrabalarından birisi vardı. Yani çocukla uğraşıyor, üzülüyor, çocuk onu meşgul ediyor. Ya dedim bak dikkat et. Muhtaç bir insan görsen, yaşlı veya her neyse hani kötürümdür, hastadır, bir şeydir. Allah'ın bütün hastalarımıza şifa versin.
Amin.
Sen onu yedirsen sevap olur mu? Olur. Sen bu çocuğa bakmasan bu ölür dedim ya. Sen şimdi o çocuğu emzirirken, onu yedirirken, altını değiştirirken neye niyet ediyorsun sen? Bunlar sağ tarafa yazılmıyor mu zannediyorsun? O yavru Allah'ın kulu. Senin çocuğun olmaktan öte Allah'ın kuludur ve sen ona bakmasan ölür ya. Sen Allah'a iman ehli bir kul yetiştiriyorum diye ağzına lokmayı koyacaksın. Altını değiştireceksin, ona bakacaksın. Hepsi sağ tarafa yazılıyor. İnsan bilmiyor ya şimdi. Cahil. Cahil olunca kazanacak yerde kaybediyor yani. İnsan niyeti becerirse adetler ibadet olur. Niyetini beceremezse ibadetler adet olur. İbadetten bir şey alamazsın, niyeti beceremezsen. Ama niyeti becer. Efendi Hazretleri öyle söylemişti. Uyku mesela baştan sona gaflettir. Ama insan uyurken şöyle niyet etse. Ya Rabbi bu bedenimi dinlendireceğim ki sana daha güzel kulluk edeyim. Ne işimiz var dünyada? Allah'a kulluk için. Vücut dinlenmeden Allah'a kulluk edebilir misin? Edemezsin. Uyurken buna niyet edeceksin diyor. O zaman uyku ibadet olur, nefesin tesbih olur senin. Ama bu niyeti bilmezsen Bu niyeti beceremezsen ne olur? Fuzuli, zayi olur gider. İnsan helaya gitmiş olsa, abdeste çıkmış olsa bunu sağ tarafa yazdırabilir mi? Yazdırabilir. Niyeti becerirse. Nasıl? Ya Rabbi bu eziyeti kendimden gidermeliyim ki sana daha güzel kulluk edeyim. O zaman o bile ibadet sayılır. İnsan niyetiyle her türlü kazanır. Beceremezse her türlü kaybeder. Bu da ilimle oluyor, bilmekle oluyor. Biz de anlatmaya çalışıyoruz. Allah hepimize amel etmek nasip eylesin. Buna dikkat edelim. Bu işte şuurla olur, uyanıklıkla olur yani. Mesela camiye giriyorsun. Hangi ayakla gireceksin? Sağ ayakla gireceksin. Sağ ayakla girmek nedir? Sünnettir. Sünnet bir ibadettir ya. Sağ ayakla girsen aklında sağ ayakla girmek sünnettir olmasa sevap alabilir misin? Olmadı. Çünkü adet oldu o şimdi. Denk geldi, sağ ayakla girdin. Ama yok. Tam oraya geldin diye diyeceksin ki sağ ayakla girmek sünnettir, bitti. O zaman ibadet oluyor işte. Helaya hangi ayakla? Sol ayakla girilir. Bunu bileceksin. Bu şuurla hareket edersen sünneti yerine getirmiş oluyorsun. Her şey de böyledir. Helada abdestten temizlenmenin bile sünnet üzere usulü vardır. Ona göre yaparsan sünnete ittiba etmiş olursun. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. De ki Habibim, Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Allah'a sevilmenin yolu nedir? Resulullah'a ittiba etmektir. Bu neyle olur? Bu niyetle olur. Bir adama bir şey uzatıyorsun. Vereceksin. Hangi elle vereceksin? Sağ elle vereceksin. Sünnet olan budur. O aklında olmasa, o şuur yani o bilinç olmasa sağ elle versen ne kazanır? Hiçbir şey kazanamaz. Adet olur bu çünkü. İbadet olmaktan çıkar. O da yani 80'li zamanlarda mahkemede bir şey uzatmışlar Efendi Hazretleri'ne. Demiş adama ki ya sağ elle ver. Hiç hoca lafını esirgemiyordu yani. Bir gün Efendi Hazretleri böyle derdim, sıkıntım var, bir şey anlatmaya çalışıyorum. Camiden de çıkacağız ve Efendi Hazretleri tam sağındayım böyle. Tabii kalabalığız böyle. Ben anlatmaya çalışıyorum, o da dinliyor beni ama bir arada da yürüyoruz böyle. Şimdi ben Efendinin sağında olunca sağ tarafım önde oldu. Tam cami, İsmail Efendi Camii'nin tam o içindeki çıkış kapısına geldik, bana böyle yaptı. Sağ ayakla çıkma dedi. Sağ ayakla çıkma dedi. O hengamede şimdi ben sağımı dönmüş olduğum için sağ ayağım önde gidiyor sürekli. Dolayısıyla öyle devam edersem ne olacak? Sağ ayakla çıkacağım. Sağ ayakla çıkma dedi. Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anhu ne zaman ki bu Ebu Lu'lu denilen mecusi köle tarafından bıçaklandı mihraptayken kendinden geçiyordu. Yani böyle baygınlık geliyordu ona, kan kaybı. Getirdiler ona su içirdiler, karnından çıktı. Süt içirdiler, karnından çıktı. Doktor dedi ki bunun kurtuluşu biz buna bu dedi gidici dedi yani. Hatta bir ara kendisinden geçti, uyandıramadılar. Oğlu dedi ki namaz deyin kalkar dedi o. Ya Ömer namaz dediler. Ölecek adamı uyandı, açtı gözlerini. O sırada biri geldi yanına, delikanlının bir tanesi. O ölümle cedelleşiyor. Teşekkürler etti. Ya Ömer seninle neler fetholundu, seninle ne adalet hakim oldu, sen ne güzel adam, bir sürü şey söyledi. Tam çıkacak, işaret etti Hazreti Ömer, evlat dedi. Elbisenin paçası çok uzun dedi ona.
Şimdi yani şeyden aşağı inerse, hani incik kemiklerinden aşağı fistan inerse kibir alametidir, mekruh olur. Yani bizim şalvarlarda tabii oradan aşağı inmek şey değil, ne derler ona? Güzel değil ama şalvarın uzun olması şey kibirden değil yani. Ama fistanda öyle değil. Fistanda kibirden sayılıyordu. Uzatıyorlardı. Böyle çekiyor. Şimdi bu selefiyim diyen adamlar çok dikkat ederler ona. Oo, bütün her şeyi hallettiler, bir o kaldı yani. Kısa donlu gezerler. Görürsünüz böyle yani. Halbuki o işin hakikatini anlamadıklarından. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki yani ma esfele minel ka'beyni minel izari fe finnar. Bu hani bu ayağın etrafındaki kemik var ya, topuk kemik değil yanlardaki. Onlardan aşağı inen izar, belden aşağı sarılan elbisedir. Oradan aşağı inen cehennemdedir dedi. Hazreti Sıddık dedi ki ya benimki uzun dedi. İnneke leste tasna'u zâlike huyala. Sen kibir olsun diye yapmıyorsun ki dedi ona. Demek ki orada illet nedir? Mesele kibir olmasıdır. Zaten şalvarda öyle bir şey söz konusu bile değil yani. İşi de iyi anlamak, köklü alimlerden öğrenmek lazım. Hazreti Ömer Efendimiz bak ölümle cedelleşirken bile emri bil maruf yapıyor. Terk etme bunu diyor ona. Bak aşağı uzun gidiyor diyor. Uzatma onu diyor. Şimdi onlar öyle dertleri vardı. Bizim öyle derdimiz yok. Allah bizi de o dertle dertlendirsin inşallah. İslam derdi. Her şeyin güzeli odur yani.